Damarlarımızın içindeki kan basıncının yükselmesine hipertansiyon veya yüksek tansiyon adını veriyoruz. Tıbbi literatürde 140-90 mm civanın yani 14-9'un üzerindeki ölçüm değerleri yüksek tansiyon olarak kabul edilir. Aslında 14-9 değeri normal tansiyon sınırı değil, ilaç firmalarının biz doktorlara öğrettiği ilaca başlama seviyesidir. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Tansiyonunuz ilaçsız olarak ne kadar düşük seyrederse kalp ve damar sisteminiz o kadar sağlıklı olur. Vücudumuzu bir binaya, damarlarımızı da katları dolaşan su tesisatına benzetirsek, tesisatın içindeki basınç ne kadar düşük, suyun kireci de ne kadar az olursa tesisatın ömrü o kadar yüksek, o kadar uzun olur. Basınç ne kadar yüksek olursa ek yerlerinden, boruların zayıf yerlerinden patlama riski artar. Solda kırmızı renkli görmüş olduğunuz aorta damarı kalbimizden çıkıp göğüs ve karın boşluğumuzu yukarıdan aşağıya doğru kat eden ana damardır. Burada en sağda aorta damarında yüksek kan basıncına bağlı olarak ortaya çıkan balonlaşmayı yani anevrizmayı görüyorsunuz. Büyük tansiyonun yüksek olması daha çok kalp krizi ve felç riskini artırırken küçük tansiyonu yüksek olanlarda burada görmüş olduğunuz aorta anevrizması riski yükselir. Tesisatçılar bina içindeki boruları korumak için girişe bir basınç düşürücü takarlar. Biz de dikkatle beslenerek tansiyonumuzu hep düşük tutarak damarlardaki balonlaşma ve tıkanma riskini azaltabiliriz. Çalışmalar her ikisi de normal kabul edildiği halde tansiyonu 11/7 olanların, tabi ilaçsız olarak söylüyorum, tansiyon ortalaması 13/8 olanlardan daha uzun yaşadığını göstermektedir. Tansiyon yükseldikçe vücuda verdiği zarar artar. Göz damarlarını etkilediğinde körlük, kalp damarlarını sertleştirince kalp krizi, beyin damarlarını etkilediğinde felç, böbrek damarlarını tıkadığı zaman böbrek yetmezliği yapar. Burada gördüğünüz gibi eğer büyük tansiyon 14-16 arasında seyrediyorsa kalp krizi veya felç geçirme riski tam 2 misli artar. Tansiyonu 16 üzerinde seyredenlerde kalp krizi ve felç riski 4 misli, tansiyonu 18 ve üzerinde seyredenlerde kalp krizi ve felç geçirme riski 8 misli artar. Yaş ilerledikçe herkesin tansiyonu yükselir mi? Hayır.
Amazon ormanlarında yaşayan Tisimane yerlilerinde tansiyon yüksekliği son derece nadir görülür. Bu çalışmada gösterildiği gibi bitkisel beslenen 100 Tisimane yerlisinin sadece 3'ünde tansiyon yüksekliği varken bizim ülkede ve batı ülkelerinde her 3 kişiden birinin tansiyonu yüksektir. Tansiyon değerleri 14-9 civarında olan kişilerin genellikle hiçbir şikayeti olmaz. Tansiyonun bir yükselip bir normale döndüğü, istirahat tansiyonunun 130-85 mm civarında seyrettiği birkaç yıl süren bu ön döneme prehipertansiyon dönemi adını veriyoruz. Geçen yıl yayınlanan burada gördüğünüz çalışmada 760 bin kişinin 30 yıl takip edilmesiyle çok enteresan sonuçlar elde edildi ve görüldü ki hafif tansiyon yüksekliklerinde bile felç riski %66 kadar artıyor. Sevgili izleyicilerim, yüksek tansiyon kendisine verilen sessiz katil ismini fazlasıyla hak eden bir hastalıktır. Bazı hastalarda baş ağrısı, çarpıntı, çabuk yorulma, baş dönmesi gibi şikayetler yapsa da çoğunlukla ilk yıllarda hiçbir şikayete neden olmaz. Ta ki kalp, böbrek, göz, beyin gibi iç organlarımızda geri düzelmesi mümkün olmayan hasarlara neden olana kadar. Tansiyon sorunu olmayan birinin erişkin yaşlarda 6 ayda bir tansiyonunu düzenli olarak kontrol etmesinde fayda vardır. İdeal tansiyonun ilaç kullanmadan 11-7 civarında olduğunu unutmayın. Tansiyon yüksekliği genetik değil, tamamen kötü beslenmenin ve hareketsizliğin neden olduğu bir hastalıktır. Gelecek günlerde size ilaç kullanmadan tansiyonunuzu nasıl düşüreceğinizi anlatacağım. Beni izlemeye devam edin.